Merhaba arkadaşlar, benim adım Turan. Bugün sizlerle Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğiz. Şimdi ilk önce bu Google Chrome veya tarayıcınız neyse ona yazıyorsunuz. Minecraft indir diyoruz ve enter diyoruz. Evet. Şu an gördüğünüz gibi geliyor. Evet, burada en üstte Minecraft bir yedi dokuz full indir, sağlam indir, tam sürüm güncel yazıyor. Ona bir giriyoruz, tıklıyoruz. Daha sonra önümüze böyle bir site giriyor. Hemen aa burada dosyayı indir varmış, buna basayım indireyim demeyin. Yani yanlış indirmiş olursunuz. Evet. Burada biraz aşağı indiğimizde evet, indirme linkleri diyor. Bir saniye. Şu an ben indirmiştim. Videoda çekeceğim için kaldırıyorum. Tekrar yükleyeceğim. Yani nasıl yüklendiğini anlayın diye. Ama bu siteyi merak edenleriniz varsa nasıl bir site olduğunu da söyleyeyim. Bunu yani bu site derken bu program yani daha önceki videolarımda çekmiştim. Hatta ilk çektiğim videoydu sanırım. Yani bu, bu programla mesela in-, kaldıracağınız programın hem kendisini kaldırıyorsunuz hem de içindeki dosyayı kaldırıyorsunuz. Yani arta kalan varsa bir setup dosyası falan kalır. Evet. Hadi ya, bir hiç bu kadar uzun sürmezdi bu. Burada indirme linki diyor. Burada da R A R şifresi diyor. Bunlar bizi in-, ilgilendirmez şu üç tanesi. Biz indirme linkine indir diyeceğiz. Evet, böyle bir şey gelecek. Burada, aa, burada işte on dört nokta yüz kırk sekiz nokta dört megabayt şuradan download bir şey yapmayın. Burada Minecraft R A R var. Gördüğünüz üzere. Ona tıklıyoruz. Minecraft R A R tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buraya geliyor.
Arkadaşlar ben burada e, videoyu kesiyorum. Yani bunun dolumu biraz uzun sürüyor. Dolduğunda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, bir beş on dakikanın arası, on dakikadan sonra beraberiz. Evet, şimdi doldu ve şöyle bir şey oldu. Burada Minecraft bir rar yazıyor. Buna tıklıyoruz. Evet. Şu an karşımıza böyle bir şey geldi. İnterneti kapatabiliriz. Evet. Şimdi burada Minecraft yeri var. Buna iki kere tıklıyoruz. Burada setup eksi var. Evet, burada parolayı girin diyor. Bu parolayı giriyoruz. Oo, bir saniye. İnterneti kapatmazsanız iyi olur. Çünkü internetin orada bir parola vardı. Hatta parolanın yerine göstereyim ben size. Şu, şu an kesmek zorundayım. Sizden özür dileyerek kesmek zorundayım videoyu. Parol siteyi açtığımda geri döneceğim. Merhaba arkadaşlar. on beş yirmi saniye sürdü. Neyse, e, sizden özür diliyorum. Sakın benim hatama düşmeyin. Setup dosyası geldikten sonra sakın ama sakın interneti kapatmayın. Burada rar şifresi diye bir, bir yer var. Bunu kontrol C yapıyoruz. Kontrol C yapıyoruz. Daha sonra kapatabilirsiniz. Çünkü buraya da kontrol V yaptıktan sonra tamam deyip bunu bekliyoruz. Evet, şu an doluyor arkadaşlar. Nedense şu an uzun sürdü. Yani biraz önce yüklemiştim. Hemen yüklemişti. Şu bilgisayarın video çekerken kasmasına da bir çözüm bulamadım. Evet. Doldu gördüğünüz gibi. Şunu aşağı indirin ya da kapatın. Çalıştır diyoruz. Buradan next. Next. Şu create a desktop icon. Yani bu bence ee, yani tikli olsun. Masa üstünde şu klasör gelsin mi? Bu bir beş iki versiyonu. Bu klasör gelsin mi? Kısa yolu. Eğer tik koyarsanız aynı şu şekilde gelir. Tik koymazsanız gelmez.
Evet, buradan giriyoruz. Buna tik koyuyorum ben. Siz ister koyun ister koymayın. Buradan initial. Evet. Yani bir dokuz olduğuna bakmayın. Tüm sürümler var. bir yedi dokuz diyor ama siz ona bakmayın. Tüm sürümler var. Hatta biraz sonra göstereceğim. Evet, bir dakika. Şunu koydum. Şunu koydum. Hı. Tamam, micro kısa oldu. Şunu koymadım. Oh, yanlışlıkla açtım. Özür diliyorum. Her an gelebilir. Evet. Geldi. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada Launch Minecraft Visit Product Web Site. Evet, bu Launch Minecraft ne oluyor? Bu Launch Minecraft tik koyduğunuzda oyun hemen başlayacak. Tik koymazsanız kendiniz açacaksınız. Eğer ki Visit e, Product Web Site, buna tıklarsanız web site gelecek. Bu sitenin sitesi gelecek. Tik koymazsanız site gelmeyecek. Finish diyelim. Yani şu rar dosyasını kapatabilirsiniz. İsteyen kapatabilir. Evet, doluyor gördüğünüz gibi. Evet. Şuradan yine aynı şekilde. Yani bu tek sefer oluyordu sanırım. Yani arkadaşlar, bu videonun benim video çekerken kasmasının sebebini bilenler varsa mutlaka yazsın. Buraya e, username İsminizi yazın. Mesela Minecraft'a üye olanlar kendi üyelik ismini yazabilir. Evet, buradan yani burada görükmese bile yazılı şu an isminiz. Evet, buradan istediğiniz versiyonu seçebilirsiniz. Mesela bir bir sıfır ilk versiyon, ilk çıkan versiyon. Yani daha sonra şurada ilk çıkandan son çıkana kadar en son bir sekiz bir çıkmış. İşte böyle. Daha sonra oyun geliyor. Hatta gösterelim gelip gelmediğini de. Evet.